Şimdi arkadaşlar hem kahvemi içtim hem de şu daha önce kullanılmış hidroton yani kil bilyelerimi yıkadım. Tekrardan kullanılır hale getirdim. Bunun tekrar tekrar kullanıldığını biliyorsunuzdur herhalde. Şimdi şu yeni son aldığım şu kızlarımın dibine koyacağım. Tam direkt suyla temas etmelerini istemiyorum çünkü. Bunları artık buraya paylaştıracağım. Kardeş payı şöyle siz de görünüz. Çok bile oldu. Hepsini eşit miktarda koymalıyım. Buradaki amaç suladığımda direkt suyla temas etmemesi diplerin, yani orada bir drenaj görevi görsün istiyorum. Sizden izinsiz, habersiz de bir şey yapamıyorum neden ise. Ben belki de bundan olamadım influencer ya. Gerçekten. Olduğum gibi olduğum için. Çünkü bazı şeyleri gösterip bazı şeyleri göstermemem gerek. Böyle süslemeden göstermemem gerek. Ama ben beceremiyorum öyle şeyleri. Normal hayatımda da ya. Uf, direkt kitabın ortasından gidiyorum ben. Dangıl dungul gidiyorum. Hiç sevmiyorum böyle lafı çevirmeyi, dolandırmayı. İşte insanları işte yalan sözlerle etkilemeyi hiç sevmem öyle şeyleri. Kimse de bana öyle davranmasın. Zaten anlıyorum ben davrananları da. Hop hemen paket. Kızım yalnız bu arada çok güzelmiş. Bakalım inşallah açtığını da göreceğim. Yeni yaprağını büyütmeye başladı bile bakın. Bu arada benim kil bilyem şu kadarcık kalmış. Kil bilyesi istiyorum. Kil bilyesi eski kil bilyelerinden de bulamıyorum artık. Eskiden şu of, çok güzelmiş şunun kökleri de bakın. Direkt suyla temas etmemeleri için bunları böyle paylaştırdım. Şimdi tehlikeli dönemler denk geliyor artık. Kışın sulama yapıp yeterince havalandıramayınca hadi bakalım gelsin mantar vakaları. Gelsin sonra mantar ilaçları. Şu kızlara da şu bardaklardan bulamadım. Aslında istesem olurdu. Benim aldıklarım çok büyük. Bunlar için de gerekli. Bakın bu çiçekliymiş zaten, açmış çiçeği üzerine göndermiş Burcu Hanım bunları.
Şöyle bunlar bakımlık orkide olduğunu zaten bilerek aldık. Şunlara da şey gerekli. Şu bardaklardan bulmam lazım. Neyse. İki tane o şapşal var, onları da göstereceğim şimdi. Bekleyin. Şimdi bu sabah gözümü açtığım gibi karşılaştığım iki tatsız manzara. Bakınız. Ve şuradan taç yaprağı. Ha bu öyle kopmuş. Koptu daha doğrusu. Ben daha kıpırdatırken, elimi alırken dün fark etmiştim akşam zaten. Dedim ki acaba içeriye mi alsam? Bu dedim sonbahar şeyi gibi, temalı çiçek gibi sararmış demiştim. Acaba içeri mi alayım falan derken ben bu gece kendi kendini infilak etmiş. Şimdi bu kıza ne yapılabilir? Kökler bitmiş. Rombley diyor ama bence bu rombley değil. Çünkü ben saksıya yazmışım. Çünkü iki tane rombley var bende. Kök diye bir şey kalmamış. Şimdi ben saksı içini açacağım. Ya da bu sarı yaprakları gövdeden ayıracağım. Adapte olması daha zor olur çünkü diğer türlü. Ama taç yapraktan kopmuş. Yani bak yemiş hiç. Çok sinsi. Yani o kadar 80'i aşkın şu an orkide var elimde. İlla olmayınca olmuyor. Birkaç tanesi böyle bir patlak veriyor. Ha, buna da yapacak bir şey yok. Bu da kefareti olsun yani diğer orkidelerimizin. Şu an stand olarak burayı kullanacağım ben. Yani bu yaprakları alacağım. Gövdeden ayıracağım. Zaten görmeye dayanamam ben bunları böyle. Sinirim daha çok bozuluyor. Eskiden çok daha fazla uğraşıyordum ama çok eskiden artık çok tahammülüm hiç kalmadı artık. Eskiden tek bir yaprağa bile uğraşırdım günlerce, aylarca. Yani benim namım öyleydi. Yani ölmek üzere olan orkideleri kurtarmak. Hep sloganım böyleydi başlarken bu işe. Sağlıklı zaten sağlıklı. Önemli olan ölmek üzere olanı kurtarmak diye hep böyle sloganlarla buraya kadar geldik biz yani arkadaşım. Şimdi ama artık yok tahammülüm. Yani çünkü çok çok fazla aşırı emek ve çaba istiyor bu. Yani durduk yere kim ne yaptı? Senin rahatını kim bozdu? Kim ne yaptı sana? Şurayı bir temizlemem gerek. Sanırım bu büyük ihtimalle teşhisim bu.
şey kalmış. Biraz boğazdan saksı seviyesinden aşağıda kalmış. Suyla da temas edince böyle bir dablo ortaya çıktı. Çok da sağlıklıymışsın be kızım. Ne oldu yani? En kötü şu hava kökleri falan yani kurtarabiliriz. Hava köklerinden biraz neyse evet idare edecek. Biraz ben buna toz tarçın serpeceğim. Takip edeceğim. Çünkü sizler de böyle bu tarz, bakın şu kökler biraz içi dolu. Boş değil. İçi boş olanlar da kalsın. Onları da ellemeyeceğim. Toz tarçın serpeceğim şimdi buna. Şu çürümüş kökleri çıkartayım mı acaba? Şöyle.
Yüreğimden attın beni.
Yani bizimkisi bir umut artık. Takibini yapacağız. Siz de yapın. Bakın bazı kökler hala. Diyorum ya, daha dün akşam gördüm ya. Bir gecede bu hale gelemezsin. Ne oldu yani? Kim ne yaptı senin? Kim ne yaptı? Ne yaptı? Şımarık bu kızlar ya. Bazıları gerçekten çok şımarık. Nazı niyazı bitmiyor. Bak şimdi bu kadar kök. Ve tarçın böyle zamanlarda artık en son kullanılacak alternatif tıp yöntemi olarak orkidelerde kullanılıyor. Ben öyle kullanıyorum yani en azından. Evet, çürümüş kökleri aldım. Şurada da var bir adet.
Bir sevdim hiç de dert değildir.
Şimdi ben bunu tekrar bir yerleştireyim saksısına. Şimdi ben hem saksısını değiştim hem toprağı değiştim. Çünkü toprağı hiç hali vaziyetini beğenmedim. Sağlam kökleri var. Önce şöyle toprak üzerine tarçının antiseptik özelliğinden yararlanacağız. Yani bitkideki herhangi bir mantar, bakteri, enfeksiyon varsa tarçın bunu engelleyecek. Daha sonrasında benim işimi şansa asla bırakmam biliyorsunuz. Şu Maxim mantar ilacı. Direkt tak diye arkadaşlar bitkideki en ufak bir mantar ya da benim de artık bitmiş galiba, almıyor. Bakın. Tam buradan salıyorum bunu. Biraz da gövdeye nasıl etkisi olduğunu hep birlikte göreceğiz. Yani kesinlikle ben bunun üzerine mantar ilacı tanımıyorum. Bakınız nasıl toparlandığını göreceğiz. Ben sizinle paylaşırım zaten gelişmeleri, merak etmeyin. Gerisi Allah kerim artık. Çünkü çok ilerlememiş, bir gecede bu hale gelmiş. Şunu da içine koyayım. Buradan salınsın gitsin. Çünkü çok değişik bir maddesi var bu mantar ilacının. İnanılmaz. Yani senelerce gidiyor. Çok fazla sulamayacağız. Zaten yeni bir toprak kullandım buna. Şimdi bir de bu uyuşuk şapşalımız var. Bunun da kökleri var anacığım. Ne yapayım şimdi? Neyine kıyayım bunun da? Neyine kıyayım? Yosunum var. Toprağım var. Vitaminim var. Seni de artık bak bu kopmuyor da. Vallahi buradan ip gibi kalmışsın. Sana da bir Maxim uygulayalım. Oo. Vallahi buradan topu oyunu döndürürsek zaten benim adım Mandrake'ye çıkacak. Sihirbaz Mandrake olur. Bunda hiçbir şey yok ya. Bu yapraklardan kapmış ve balkonda bence soğuktan etkilendi. Bunu da ne nane yemeğe balkona koyduysam 4 tane zaten yaprağı var. Şu sürdüğünüz alan olduğu gibi kurutuyor mantarı. Bakın kökleri falan çok iyiymiş bunun ya. Sana ne oldu be kızım? Neyse, bu iki şapşalın icabına baktık. Artık gerisi takdir Allah'tan arkadaşlarım. Günün şapşalları olarak bunları da ilan ediyorum.